Bugün günlerden 12 Ocak 2025 Pazar. Bugün Adana'dayız. Görüntülerini izlediğiniz inşaat çalışmaları dünyada yerleşkesi belki de en geniş olanı, belki de en büyüğü. Ferdi Tayfur Müzesi ve Sanat Parkı. İnşaat çalışmalarının son halini izliyoruz. Size Ferdi Tayfur'u anlatmayacağım. Çünkü Ferdi Tayfur'u anlatacak ne kelimeler var, ne cümleler var. Tek cümleyle o Türkiye'nin sanat duayeniydi. Ve hep de öyle kalacak. Ferdi Tayfur'un çok büyük hayranlarından Sayın Bahçeli'nin talimatıyla Adana'nın Sarıçam ilçesinde yapımına başlanan Ferdi Tayfur Sanat Müzesi ve Parkı Şubat ayında tamamlanacak. Müzede neler mi var? Buyurun birlikte bakalım. Emmioğlu Yazlık Açık Hava Sineması, park, kütüphane, sanat atölyesi, Merak Etme Sen dinleti alanı, kafe alanlarını kapsıyor. Müzede merdiven kenarlarına konulacak tarihler ve yazılarla ziyaretçiler bilgilendirilecek. Binanın üst katından kentin en önemli giriş çıkış noktalarından olan Ankara-Osmaniye otoban yolu görülebilecek. Açık hava sinemasının aydınlatmalarının üzerine ise Ferdi Tayfur'un şarkılarının isimleri yazılırken Ferdi Tayfur'un heykeli ve film afişleri de müzede sergilenecek. Ferdi Tayfur'un anısına yapılan bu muhteşem proje Şubat ayı içerisinde tamamlanacak. Ve biz de Türkiye'nin Atılım Projeleri kanalı olarak halkın ta içinden gelmiş, ülkemizde şöhret diye tabir edilen en zirvede yer almış, sanatçı kelimesinin gerçek sahibi Ferdi Baba'ya Allah'tan rahmet diliyor. Nurlarla, ışıklarla uyusun Ferdi Babamız. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.